Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Kırmızı Oda Güler kimdir? T V sekiz ekranlarının sevilen dizisi Kırmızı Oda, Meliha'nın ablası herkesin merak ettiği karakterlerden biri oldu. İşte Kırmızı Oda Güler hakkında merak edilen ayrıntılar. O G M Pictures imzalı T V sekiz ekranlarının yeni dizisi Kırmızı Oda'da Meliha'nın ablası Güler, Meliha ve kardeşlerine gözü gibi bakmıştır. Annesi nedeniyle zor anlar yaşayan Güler, kardeşlerine annelik etmiştir. Kasabaya bile gitmemişken kardeşlerinin elinden tutup İstanbul'a getirmiş. İstanbul'da onlara ev, oyuncak, kısaca ne gerekliyse alan Güler bir gün onları terk edip gitmek zorunda kalmış. Arada ablası aramış Meliha ve kardeşlerini ama Meliha'nın ablası Güler vefat etmiş. Meliha bu acıya dayanamamıştır. Kırmızı Oda Güler gerçek adı ve dizileri. Su, Burcu, Yazgı, Coşkun, Kırmızı Oda Güler rolüyle seyirci karşısında. on beş Nisan iki bin dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Özlem Duran menajerlik oyuncusu olan güzel oyuncu Kırmızı Oda ile seyirciden tam not aldı. Kuzgun dizisinde Naz karakteriyle ekranlara gelmiş olan oyuncu, Aşk Yeniden dizisinde Elif Su karakteriyle seyirci karşısına çıkmıştır. Bizim Hikaye dizisinin Ceylan'ı olarak izlediğimiz güzel oyuncu, Bizi Hatırla, Sana Bir Sır Vereceğim, Kara Yazı, Kara Dayı, Dab ve Bir Cin Vakası yapımlarında rol aldı. Fox T V dizisi Kadın dizisinde Genç Bahar'a hayat veren güzel oyuncu, Kırmızı Oda Meliha'nın ablası Güler rolüyle herkesin beğenisini kazandı. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.